Şunu da ben özellikle söylemek istiyorum. Benim altınım var. Oley, parayı buldum. Zengin oldum. Kafa bu, tamam mı? Herkes emin ol çok mutludur. Gram altın üç bin liraydı ya, altı bin liraya yükseldi. Haliyle sevinen çoktur. Net mesaj vereyim mi onlara? Hiç sevinmeyin. Altının yükselmesi ne demek biliyor musunuz? Savaş artı enflasyon demek. Artı bugün kazanmış gibi kendini görebilirsin ama iki bin yirmi yedi yılında enflasyon olarak cebinden onu senin alırlar. Enflasyon ne oluyor? Para değer kaybediyor, mal değer artıyor. Yani senin alacağın araba ve ev fiyatları iki bin yirmi yedi yılında bakalım ne olacak?
Aynı oranda yükselmiş olacak.
O yüzden dünya öyle bir yere gidiyor ki merkez bankaları bir yandan savaş hazırlığı yapıyor ama diğer yandan da enflasyon şu anda iki bin yirmi yedi yılındaki enflasyondan bahsediyorum. Bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerdeki enflasyon müthiş patlayacak. Şu anda altın böyle zikzak yapıyor ya, hı hı. Fabrika ayarlarıyla oynadılar çünkü. Artık davul çala çala geliyor enflasyon. O yüzden bu saatten sonra özellikle yatırımcılarımızın, vatandaşlarımızın aklı selim bir şekilde davranması lazım. Eski yıllardaki gibi popülizm yükseldi, düştü. Yani piyasayı zaten at yarışı olarak takip edenler sonucunu söyleyeyim, batacak.
Şimdi piyasayı at